Fena değil. Elif, sen seyrettin mi bunu? Bu yeni başlayan diziyi.
Başlayamadım.
Elif gelecek, dertler bitecek.
Bana şeyin baskısını yapıyorlar ya, bu Succession var ya, bir medya patronu baba var.
Ben de seyredemiyorum. Girdim iki bölüm seyredeyim dedim. Bir türlü sevemiyorum.
Ne oldu?
Bir sürü de ödül veriyorlar Succession'a. Allah'ım ya.
Ben o kadar zorluyorum ki kendimi, şey diyorlar, 6. bölümden sonra patlıyor diyorlar. Dedim o zaman oradan başlayayım yani eğer orada patlıyorsa. Karakterler biraz ilginç. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama ilerleyen bölümlerde şey olacakmış. Yani bu konvansiyonla yeni dünyanın savaşması gibi. Çünkü baba eski medyacı ve hep aynı şeylere yatırım yapmak istiyor.
İşte Murdoch'un hikayesi aslında.
Oğlanlar
Murdoch ve iki oğlunun hikayesi anlatılıyor deniyor.
Ama bir de kızı var yani.
Ama ben sana başka bir dizi, sen şimdi zenginlerin dertlerini dert eden bir kardeşimiz olarak ben sana başka bir dizi önereyim. Bilyoneri seyretsen. O tam senlik yani.
A, o çok iyi.
Bir milyarderin hayatı.
Ondaki oyuncu zaten bu sakallı şey olan adamın adını unuttum ya. Çok üzgünüm. Başrol oyuncusu. Sarışın olan değil, diğeri.
Evet, o savcı olan Danny DeVito gibi. Öbürü zaten Homeland'de ilk bayağı parlamıştı.
O inanılmaz bir oyuncu.
Adamla da New York'ta karşılaştım biliyor musun başrol oyuncusuyla.
Gerçekten mi?
Bizim oğlanla onun oğlan aynı okula gidiyordu. <laughs> Veliler toplantısında karşılaştık.
A, çok iyi. Bir bakıyorum.
Herkes böyle, bütün kadınlar böyle şey yapıyordu. Ah, hayranız falan. Ben de tanınmazlıktan geldim. <laughs> Adam da tanımıyordu beni ama.
Çok iyi yapmışsın.
<laughs>
<laughs> Benim de ünlülerle ilgili stratejim bu. Tanımamazlıktan geliyorum. <laughs> Çünkü tanınmaya o kadar alışıklar ki tanınmayınca garip geliyor onlara.
O düşünsün dedim yani. Aynen.
Şimdi o dediğiniz diziye mutlaka bakacağım ama siz beğendiniz mi? Squid Game'di galiba.
Fena değil yani öyle hani yani hani çok böyle içeriğinde çok büyük bir beklentiye gerek yok.
Baksak da olur, bakmasak da olur diyorsun.
Biraz da bu bazı Güney Kore dizilerinde böyle bir hafif tiyatral bir şey oluyor. Oyunculuk falan böyle bir hafif kayıyor yani hani ama ne yapacaksın?
Evet.
Sıkıntıdan oturuyorsun, seyrediyorsun işte. Elif bacım bir şey vardı da dayısı vardı, biz mi seyretmedik yani?
Biz mi seyretmedik?
Vallahi billahi bunu vardı, bunu seyrettik.
Harika. Neyse ki yakında bizim YouTube kanalımız dolup taşacak. Oradan izlerler artık Netflix'te ya da başka platformlarda aradıklarını bulamayanlar bizim ilginç içeriklerimize bakarlar. Bugün bir haberimiz var Cüneyt Bey. Bayağı kapsamlı, onu tartışmaya başlayalım mı? Teknoloji haberi.
Başlayalım hadi. Nedir haber?
Şimdi Facebook'un CTO'su, yani teknolojik işlerinin biriminin başındaki en önemli beyinlerden birisi işten ayrılacağını açıkladı. Geçtiğimiz günlerde biz buna bir perspektif geliştirmiştik. Yani CEO'ların ayrılışı ya da yeni bir CEO'nun gelişi de çok önemlidir mesela. Çünkü işte şirketin gideceği yönü değiştirir. Ama şu anda teknolojinin başındaki insan belki CEO'dan biraz daha önemli olabilir. Çünkü aslında geleceği tasarlayan bölümün başında. Buradaki Mike Schroepfer demiş ki ben ayrılacağım. Fakat burada çok enteresan bir şey var. Adam gidecek ama tam gitmeyecek. Siz az önce Elon Musk'tan bahsettiniz. Onlar da semi ayrılık, yani yarı ayrılmışlar. Öyle söylemiş. Yani ayrıldık ama tam ayrılmadık. Yarı ayrıldık. Bu kişi de şirketten yarı ayrılıyor.
Kendisine şirkette türünün ilk örneği olacak bir ünvan verilecekmiş. Kıdemli bir arkadaş. Bu kıdemli bir arkadaş görevi altında ne yapacak?
<laughs>
Onu şu anda dünya bilmiyor. Ama kendisinin tabii ki yatırımlarla çok ilgili olduğu ve ürün geliştirmeyle çok ilgili olduğu biliniyor. Yerine gelecek olan Andrew Bosworth da Michael'a, yani şirketin sahibine çok yakın bir karaktermiş. Bütün departmanlarında neredeyse çalışmış, güvendiği birini en önemli birimin başına getiriyor. Bu aynı zamanda Facebook Reality Labs var. Yani bu dün sizin bahsettiğiniz Oculus'un aslında içerideki geliştirilen biriminden bahsediyoruz. Biraz ondan bahsedeyim mi? Yeni dünyada Metaverse
Dur dur, şimdi aslında biraz şunun üzerine konuşalım. Hemen bunu geçme.
Konuşalım.
Çünkü ya şimdi bu kıdemli arkadaş aslında o kadar gerçekçi bir ünvan ki.
Tamam.
Bu kıdemli arkadaş sadece Facebook'ta yok. Şimdi buraya bakıyorum ben. İş dünyasına bakıyorum. İşte isim vermeyeceğim ama hani birkaç grubun sahibi ve CEO'suna bakıyorum. Aile şirketleri, büyük şirketler ama. Gerçekten böyle kıdemli arkadaş grupları var biliyor musun bunların? Ve bunlar nereye giderse hep beraber gidiyorlar. Yemeğe mi gidiyorlar? Hep beraber 6 kişi gidiyorlar.
Beraber.
Tatile mi gidiyorlar? Hep beraber 6 kişi gidiyorlar. Tavla mı oynanacak? Hep beraber karşı karşıya geçiyorlar. Evde şeyde ofiste büro odaları var mesela. Nedir? Ne iş yapar arkadaşı?
Yan yana.
Yani ve de bir sürü işi onlar çözüyor yani şirkette. İşte birisi bilmem ne olmuş, sıkıntı var bilmem ne, o arkadaş devreye giriyor. Diyor ki ya işte onda sıkıntı varmış, bilmem ne olmuş, o bilmem ne olmuş. O gerçekçi bir tabloyu çiziyor. Yani böyle bir ünvan var aslında. Bak Facebook'ta bunun adını koymuş.
Var.
Demiş ki kart vizitine yazın kart. Ne iş yapıyor? O kıdemli arkadaş.
Senior friend.
<laughs> Ya Palantir'de, bak Palantir'de bir tane adam vardı. Adamın ünvanı şuydu. Kartta şu yazıyordu. Hand of CEO. Yani CEO'nun şirketteki eli.
O!
<laughs> Vardır ya Game of Thrones'da vardır hani şeyi yaparlar cüceyi.
Eli.
Hand of King. Hani kralın eli yani kral işte ne bileyim bizdeki sadrazam demeyeyim de yani hani işte şey iş bitirici yani orada. Bir şey olduğu zaman ona gidip bir şey yapıyorsun. O ha deyince şey yapıyor. O yüzden bu kıdemli arkadaşı ben sevdim.
Ama bunu bir karta basmak önemli bir şey.
Türkiye'de de çok rahat uygulanabilir yani. Hani kıdemli arkadaş kontenjanı.
Varlar zaten, değil mi? Varlar zaten. Yani kabul etsinler.
Varlar abi yani. Bunlar böyle şey hala hayatı yaşıyorlar yani.
Zaten varlar.
Hep beraber. Hep beraber tatile gidelim. Hep beraber işe gidelim. Hep beraber yemeğe gidelim. Sıkılmıyorlar da, bıkmıyorlar da. Ve de böyle bir düzen var aslında yani. Dünyada da var. Bakıyorsun. Ben dünyada da New York'ta da bakıyorum. Yani milyar dolarlık adam mesela. Adam 4 tane arkadaşı var. Bir tek onlarla görüşüyor. Gerçi onlarla iş yapmıyor ama görüşüyor. Evet, devam edelim.
Yani bu tabii ki aslında besleyen bir şey mi? Yani işin daha iyi hâle gelmesi için aslında bildiğin, tanıdığın insanla bazen şey oluyor ya, hani, çok pratik anlaşabiliyorsun, çok uzun anlatman gerekmiyor. O seni tanıyor, neler yapabileceğini biliyor. Böyle kısa yollar mı acaba sunuyor?
Ya orada da şöyle bir şey var. Bu arkadaşlar da biraz ağam paşam ilişkisi oluyor ama yani.
Hımm.
Bakıyorsun orada bir küçük krallıklar görüyorsun. Yani sen şimdi bakıyorsun Hani diyorsun ki ya işte bu gruptaki krallık, ha bunlar bunlar bunlar, şu genel müdür, şu genel müdür, şu genel müdür. Öbürüne gidiyorsun orada da yani. Orada da çok fazla şey yok. Öyle bir hani işte ya hani no man yok yani, hayır diyen. Daha çok evet efendim, sepet efendim ama yine de bir sürü işte öyle dönüyor yani. Hani yani sadece bizde şey gitmiyor yani. Bu bizim CEO, bu bizim genel müdür değil yani. CEO bir bakmışsın senin oradaki şey kankan olmuş, öbürü genel müdürle bilmem nerede takılıyorsun falan. Böyle bir iş evreni kuruluyor. Bütün dünyada da bu biraz böyle, biliyor musun? O yüzden ben hani anlıyorum yani bunları da.
Bu geçişin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bence teknoloji dünyasında bakmak lazım. Facebook acaba neden böyle bir kaydırma yapıyor? Yani çünkü tam anlamıyla ekosistemden çıkmıyor. Pozisyonu, yeri değişiyor bu kişinin. Onun yerine başka birini alıyor. O gelen kişi de aslında bu metaverse'ü yaratma konusunda biraz daha bilgili ve donanımlı birisi. Şimdi Facebook metaverse'ü inşa edeceğini açıkladı. Dedi ki yani biz bunu yapacağız. Öncelikle iş dünyasından başlayacağız. Dün söylemiştik ne olduğunu, fiziki olmayan versiyonlarımızın yaşadığı bir evrenden bahsediyoruz. Bu versiyonları yarattığımız zaman da bir aracı aracılığıyla bunu görebileceğiz. Headset denilen bu başa takılan gözlükler. Facebook 2012 yılında kurulan Oculus'u 2014 yılında satın aldı 2 milyar dolara. Aradan geçen 7 yıl içerisinde bu ürün Facebook'a öyle ciddi bir para da kazandırmadı. Ara ara da bazı yazılar yazıldı. Facebook'un ölü yatırımı neden böyle bir şey yaptı? İşte sürekli fiyat düşürmek zorunda kalıyor. 399 dolardan başlamıştı, 199 dolara kadar indi diye. Şimdi biz geçtiğimiz günlerde konuşmuştuk. Bunun ayrıntısına girmeyeceğim ama bu cihazı ilk kullandığınızda sizde büyük bir baş dönmesi ve mide bulantısı da yapıyor. Yani hazır değiliz noktasına tekrar girmeyeceğim ama şu anda bu ürün mass adoption bölümünde, yani kitlelere yayılma bölümünde. Artık buna ciddi bir yatırım yapıyorlar.
Peki kaç liraymıştı? Sen kaç liraydı? Çünkü ben biraz önce Türkiye fiyatına baktım. 9.000 lira falan gözüküyordu ya. 8.500 lira gözüküyordu. Sen kaç liraya satılıyor diyorsun bunu?
399 dolar gördüm ben en son.
400 dolar desin. 10 lira desen. <laughs> Allah söyletelim.
Güncel fiyatını yazabilirler şimdi YouTube'a bilen varsa.
Abi yine 4000 lira ya. Yani 4000 lira 9000 lira yani. Bu iyicene kafayı yiyeceğiz yani.
Yine o kadar değil.
Teknoloji lüks bizde yani. Teknoloji lüks değil ya. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi?
Olmaması lazım. Şimdi bu evrene geçebilmemiz için bu aracılara şu anda ihtiyacımız var ve şimdi 7 yıl sonra artık bu yaptıkları satın alım Facebook'a geri ödemeye başlayacak. Bu noktada da teknolojiyle ilgili yatırım yapacak olanlara bir noktanın altını çizmek istedik. Bunlar böyle bugün yatırım yaptım, 2 yıl sonra da unicorn olurlar, oradan da biz milyar dolarlar alırız gibi hesaplar değil aslına bakarsanız. En az 10 yıllık düşünmeniz gereken süreçler. Sizin böyle bir yatırımınız var mı?
Yok ama yani biz bu evreni Türk halkı olarak zor geçeriz. Yani 4000 liralık cihazı 9000 liraya Dur abi aradan da şu herifleri bir silkeleyelim diye devlet mantığıyla bir keriz silkeleme vergisiyle yani biz bu sanal evreni bayağı uzun bir süre geçemeyiz yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ya bizim yaşadığımız başka bir
O para bizde olmaz yani. İstesek de geçemeyiz yani. O evrende öyle bakarız.
bizim yaşadığımız zaten başka bir paralel evrende yaşıyoruz ya biz.
Millet o evrende dolaşır şey yapar.
Bizim önce oradan geri dönüp sonra gitmemiz lazım aslında. Son olarak şunu göstermek istiyorum.
Aynen.
Bu değişim yasası ile ilgili görseli gösterebilir miyiz Meltemciğim? Şimdi niçin bunu anlatıyorum? Biz burada sıklıkla teknoloji konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Anlattığımız her şey hemen olacak anlamına gelmiyor. Burada bir değişim yasası var. 1962 yılında Everett Rogers bunun kitabını yazmış. İki buçuk, %2,5, bir toplumun %2,5'u değişim yapıyor, yenilik yapıyor, bir şey icat ediyor. Mesela bu Oculus'u yapan iki tane çocuk. Bunlar bunu yapmışlar. Demişler ki gelecekte biz böyle bir yere doğru gidiyoruz, böyle bir cihaza ihtiyacımız olacak. Sonraki toplumun %13,5'u early adopters denilen, aslında bunlar da influencerlar, bir şeyi erken benimseyenler, iPhone için kuyruğa girenler mesela. Her şeyi ilk bunlar kullanıyorlar. Ondan sonra %34 erken çoğunluk artık bu ürünü benimsemeye başlıyor. Zaten oradaki noktadan da görebileceğiniz gibi bir ürün doğup geliştikten sonra artık kırılım yaşadığı anda burası. Ne zaman ki kitleye, genele hitap etmeye başlıyorsunuz, o zaman yükseliş başlıyor. Şimdi bu ürün, Oculus ürünü çok uzun süre erken benimseyenler kısmındaydı. Bu ve bundan sonraki birkaç yıl içerisinde %34'e yayıldığını göreceğiz ve tabii ki de geride kalan kısımlarla beraber. Bunu da bir dipnot olarak paylaşmak istedim Cüneyt Bey.
Ya işte o kısmı bizim geçişimiz zor. Bak herkes yazıyor. Acayip vergi var diyor. Bir de bu vergiler herkes içselleştirdi. Deprem vergisi diye bir şey koydular. Aa tamam dediler. İşte ÖTV diye bir şey var ya. Elektrikli araba lüks. Bütün dünya üzerine para verecek elektrikli arabaya geçti. Bizde lüks şeyinden satılıyor.
Evet.
Telefonda vergileri artık alt alta yazsak buradan bizim köye yol olur yani. Ve de artık hiçbir itiraz yok. Bunlara ben artık ÖTV de değil yani. Tam keriz silkeleme şeyi diyorum. Şimdi o %34'e nasıl ulaşacaksın? Yani kullanım alışkanlığı ile ilgili bir şey değil.
Çok doğru.
Ekonomik olarak ulaşmana imkan yok. 4.000 liralık şey 9.000 liraya satılıp 3.000 liralık şeyi 13.000 liraya sattığın zaman böyle oluyor yani. Yani tüketimi de bir şekilde engelliyorsun aslında.
Teknoloji dünyasının içindeki insanları da engelliyorsunuz. Bir arkadaşımla konuştuk. Diyor ki telefonumu yenilemem lazım. Kara kara düşünüyorum nasıl 30 bin lira vereceğim diye. Bu insan teknolojinin içerisinde. Şimdi sonuçta erken benimseyenlerden olması gerekiyor. Görevi icabı. Bunlar tabii ki aslında sistemin gelişmesinin önünde de engel olan altyapısal sorunlar. Aşmamız gerekiyor.
Evet.
İngiltere'ye bakalım mı birazcık? Orada çünkü bir haber gördüm ve bu benim çok dikkatimi çekti ve açıkçası da çok merak ediyorum profesyonel görüşünüzü. The Guardian gazetesi özel bir yazı yazdı. Dedi ki İngiltere'de Kamu çalışanları hükümetin danışmanlık politikasının bedelini ödüyor. Şimdi pandemiyle beraber birçok ülke ve birçok da özel şirket danışmanlara resmen böyle kapısında kuyruk oldu. Biz ne yapacağız, biz ne yapacağız, biz ne yapacağız? Ama bu yeni bir hikaye değil. Aslında biliyoruz ki danışmanlık mercisi var. Ama bir de bunu dünyada bireysel olarak değil de büyük dörtlü dediğimiz Big Four diye geçen KPMG, Deloitte, işte Ernst & Young gibi 4 tane büyük şirket var. Şimdi burada David Cameron dosyasını açmış Guardian. Demiş ki muhalefet lideriyken şöyle bir açıklama yapmış 2008'de. Son 10 yıldır modernizasyon, rasyonelleştirme ve verimlilik adına yönetim danışmanlarına teslim edilen bir hükümet rejimi altında yaşıyoruz. 13 yıl sonra gelen yeni muhalefette yine aynı şeyi söylemiş. Çünkü 2017-2020 yılları arasında Brexit sürecindeki yapılan danışmanlık harcamaları 450 milyon sterlin, Covid-19 için danışmanlık şirketlerine ödenen para da 600 milyon sterlin. Yani burada çok ciddi bir miktarda danışmanlara ödenen para var. Üstelik sonra da alınan sonuçlardan memnun değiller. Son olarak gazete şöyle bir analiz yaparak bitiriyor. Salgın yetenekli ve hesap verebilir hükümetlere sahip olmanın ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Kritik politika ve hizmet işlevlerini yerine getirmek için danışmanlık endüstrisine ne kadar çok güvenirsek demokratik sistemimiz iklim bozulmasından sağlıkla ilgili acil durumlara kadar geleceğin zorluklarıyla her an yüzleşmemize neden olacak.
Ya bu İngilizler aptal. Bak bizde Türkiye'de mesela hiç böyle bir şey yok. Biz kaç danışman var, danışmanlar ne kadar alınıyor, yabancı danışman şirketleri devlete ne kadar hizmet veriyor, bu hizmetleri karşısında kaç milyon dolar ödendi, bunlar hangi kalemde çıktı, kaç defa ödendi, kaç şirkette çalışıyoruz, hepsini biliyoruz. Adamlar hala bunu tartışıyorlar. <laughs> Değil mi? En azından böyle bir gün cümleler kurmak isterdim bir İngilizce. Ya, do you know that you are really stupid? Yani böyle başlayayım. Because in our country, yani it's not like your country diye böyle devam etmek isterdim yani. Ama adamlar bir şeyi tartışıyorlar.
Çok güzel olurdu.
Adamlar şunu tartışıyorlar. İngiltere devleti bir yerlerden danışmanlık alıyor. Danışmanlar var ve de bunu şeffaf yapmışlar adamlar. Bir bütçeler var, veriler, rakamlar var. Üstelik de bu yıl değil, yıllardır var ve bu rakamlar doğru mu yanlış mı tartışıyorlar. Şimdi bizim bu tartışmaya gelmemiz için yani Meral Akşener'in başbakan olması, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar il başkanlığından SGK'ya gönderilmesi, Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkması, Osman Kavala'nın bilmem, yani o kadar uzun bir yol var ki bizim buraya. Biz şu anda Türkiye'ye kim danışmanlık veriyor? Külliyede kaç danışman var? Bu danışmanlar ne kadar alıyor? Bunu bilmiyoruz biz. Var mı mesela internet sitesine girdin, başkanlık sistemini kim dizayn etti?
McKinsey mi?
Yok.
Çünkü bir başkanlık sistemi dizaynı bir ara böyle sunumlar dolaşıyordu hatırlarsan 2-3 yıl önce. McKinsey dosya. McKinsey miydi? Kimdi böyle büyük şirket? Yani bunu Türkiye'de kullanıyor.
McKinsey'di bildiğim kadarıyla ve ciddi bir rakamdı. Ben geçtiğimiz hafta bir danışmanla sohbet etme fırsatı buldum. Kendisi yenilikten hiç hoşlanmıyordu mesela. Yani böyle böyle şeyler var. Şimdi
Mesela en son deniyor ki kulis haberi. Merkez Bankası Başkanı ile Cumhurbaşkanı'nın danışmanları bir tane şey yapıyorlar. Amerika'dan bağlanıyorlar bu faiz indirimiyle ilgili ve kavga ediyorlar. Şimdi hükümet mesela danışmanlar danışman mı, icracı mı? Mesela Bülent Arınç'a çok bir şey danışıldığını zannetmiyorum. Ama mesela Yiğit Bulut'un ekonomideki etkisi ne? Şimdi bir dönem Varlık Fonu'nda yönetim kurulu başkanıydı Yiğit Bulut yani sadece, ya da Cemil Ertem Bey'in etkisi ne? Yani Merkez Bankası'na indireceksin deyince indirtebiliyorlar mı? Sadece danışılıyor mu? Dur bakalım. Bir danışalım mı yoksa güçleri daha mı fazla? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Hani biz bilmiyoruz. Niye? Ben hayatımda külliyeye gitmedim. Sen de gitmemişsindir muhtemelen. Gitmeyeceksin de.
Gitmedim.
Abi bu kadar gazeteci gidiyor. Lafa gelince hepsi Ankara kulisi anlatıyoruz. Ne anlatıyorsun? Meral Akşener şunu yaptı, Kemal Kılıçdaroğlu. Oğlum ben de biliyorum. Anlatsana sen sarayda ne oluyor, külliyede ne oluyor, o danışman ne demiş, bunu yapmış yani. Hükümete yakın gazeteci. Ulan hükümete yakınsın bari bunu anlat yani. Hükümete anlat yakın bir şeyleri. Hiçbir şey bilmiyoruz. Çiğdem Toker yazacak ki öğreneceğiz. Acaba danışmanlık şirketlerine ne kadar para aktarılmış? <laughs> Yani kötü anlamda da demiyorum, bu iyi bir şey ama yani bilmiyoruz ki yani.
Bu konu çok önemli bir konu. Umarım Evet, tabii ki. Bilmemiz lazım. Çünkü sayısının epeyce fazla olduğunu biliyoruz ama sizin söylediğiniz kritik ayrım çok önemli. Bu insanlar sadece ortaya bir teori, bir yaklaşım mı sunuyor yoksa uygulama aşamasına
Sesin gitti Elif. Sesine bir şey oldu. Elif'in sesi gitti ama Elif de aynı şeyi söylüyor benim anladığım kadarıyla.
katılıyorlar mı?
Dondu Elif.
Bunları bir de icra etmek.
Heh.
Ben mi dondum? Konu hassas olduğu için donmuş olabilirim Cüneyt Bey.
Evet, dondurdular seni.
<chuckles> Beni
Danışmanlar hemen müdahale etti. Danışmanlardan yayına müdahale.
Real time dondurdular beni. Son olarak şunu söyleyeceğim. İngiltere'de şu anda az önce siz de söylediğiniz Çin'de bir enerji krizi var. İngiltere'de şu anda bir benzin krizi var. Benzin istasyonlarında pompaları falan bağlayıp bantlamışlar, zincirler vurmuşlar. Oranın en büyük şirketleriyle hükümet arasında yine belirli belgeler sızıyor ortaya. Neden böyle oldu? Yani neden bu noktaya geldik deniliyor. Halkta da sürekli bir panik hali söz konusu. Çünkü işte benzinsiz kalmayalım diye. Brexit'in etkilerini bence çok uzun zaman tartışmaya devam edeceğiz ve bu dengeler acaba nasıl değişecek? Gerçekten bakmalıyız.
Evet, adamlar Brexit'ten çıktık da hiç bunları İngiltere'de şey kuyruğu var şimdi. Benzin kuyruğu var. Hani düşünsene Türkiye'de olsa adamlar şey derdi. Ha ha işte az gelişmiş ülke. Kimmiş az gelişmiş ülke?
Tabii ki.
Bak bir izleyicimiz diyor ki Cumhurbaşkanlığı sitesine daha dün baktım.
Şimdi
Danışmanlar, baş danışmanlar listesi var mı diye sadece özel kalem müdürünün ismi var. Niye saklıyorsunuz abi? Niye saklanıyor yani? Bu ayıp değil ki, ben danışmanlık şeyinde değerli bir şey görüyorum yani. Baksana bunları saklayınca da şöyle oluyor.
Ben danışmanlık veriyorum.
Yani sporda kime danışıyor mesela şey? Hıncal Uluç diyor ki bak diyor eksen çekmiyor ey Cumhurbaşkanı. Abi ya böyle şey olabilir mi ya? Hani 1000 tane adam var orada danışman. Bir tanesi de yok mu yani şuna kim bakacak buna şey yapacak diye. Çok bir kara delik yani bu danışman meselesi orada bir o kara deliklerden bir tanesi.
Bakmakta uygun olan
Ve de bak namusuyla bu işi yapanlar var.
tüm dünyada var.
Biliyoruz yani işte İbrahim Kalın, işte ne bileyim gayet böyle aklı başında adamlar var şeyde. Beğenirsin beğenmezsin. Siyasi görüşünü beğenip beğenmemen ayrı bir şey.
Tabii.
Ama ya biz Burhan Kuzu'nun danışman title'ıyla hangi mahkemelere nasıl müdahale ettiğini en son işte Timur Soykan'ın Baronlar Savaşı'nda okuyoruz. Verilen ifadelerde görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı santralini kullanıp ben Cumhurbaşkanı danışmanıyım diye savcıları arayanı mı istersin? Hakimleri arayanı mı istersin? Böyle de suistimale de şey bir sistem yani bilinmediği için bilmiyorsun ki danışmanı mı değil mi? Ben şimdi mesela Bülent Arınç hala danışman zannediyorum. Değilmiş. 8-9 ay önce istifa etmiş adam. Yani bu tamamen bir kara delik, bilmiyoruz. Karanlık bir yer var. Danışmanlar. Kim bunlar? 500 danışman var. Şey gibi 300 kişi gitti ya Amerika'ya. Kim onlar? Bilmiyoruz.
300 kişi mi?
300 kişi gitmiş, evet. İtibardan tasarruf olmaz.
Bence
Devam edelim. Dur, tamam, bunu uzatmayalım. Devam edelim.
Tamam. Sıradaki haberimiz yine önemli bir haber. Apple depresyon ve bilişsel gerilemeyi tespit edebilecek ürünler üzerinde çalışıyor. Şöyle söyleyeyim ayrıntıya girmeden önce, klavyede yazım hatalarınızı, ne kadar hızlı yazdığınızı bile artık ölçümleyecekler. Burada The Wall Street Journal bunu ayrıntılı bir şekilde haberleştirmiş. 2019 yılında Apple aslında açıklamıştı. Yani stratejilerinde biraz daha sağlığa doğru ağırlık vereceğini, ama yine görüyoruz ki bakın üstünden 3 yıl geçmiş. Yani bu yenilikleri planlamak, bunları bir takvime koymak ve uygulamak zaman alabiliyor. Şimdi depresyon ve bilişsel gerilemeyi tespit etmek ne demek? Amerika'daki vatandaşların %41'i depresyon ve anksiyete şikayetiyle başvurmuşlar. Yani bir toplum düşünün, %50'si depresyonda. Bu aslında sadece Amerika için değil, bütün dünya için çok yükselen bir şey bu. Anksiyete, burnout, yani tükenmişlik sendromu. Ya biz bunu ülkemizde şeyle tanıdık. Hürrem Sultan'ı oynayan oyuncuyla tanıdık ve o dönem herkes güldü. Yani öyle şey mi olurmuş dedi. Nasıl tükenmek ne demek dendi. Ama şimdi görüyoruz ki aslında böyle bir şey söz konusu.
Stres, kaygı ve depresyon üzerinde çalışan Kaliforniya Üniversitesi ile birlikte bu araştırmayı yapacaklar. Bütün sağlık çalışmalarında bilgisayarımıza bakacaklar, akıllı saatimize bakacaklar, telefonumuza bakacaklar. Buradan elde ettikleri verilerle bir analiz yapıp o kişinin aslında sadece yaşıyor olması değil, meyli var mı, gerçekten o noktaya gidebilir mi? Bunu da öngörmeye çalışacaklar. Bence bu da önümüzdeki zamanda sağlık teknolojileri arasında göreceğimiz devrimsel yeniliklerden birisi olacak.
Evet. Tabii Türkiye'de de rakamlar çok yüksek diye biliyoruz. Çok çok teşekkür ederim Elif'ciğim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bugün de programın sonuna geldik.